Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun, teşekkürler.
Buyurun lütfen.
Herkese günaydın. E, hanımefendi ile sekizinci haftamızdayız. Kendisi bize Hallux Valgus ameliyatı sonrası sekizinci haftaya kadar neler yaşadığını anlatacak. Paylaşımlar için kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Hocam ben teşekkür ederim her şey için. Muhteşem bir ameliyattı. Çok korkuyordum. Hep şey dediniz, ameliyat benim işim, sonrası senin işin diye. Gerçekten öyle oldu. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Başta ilk üç hafta mum bot gibi, kar botu gibi botlar giydim. Allah'ım dedim, ben bu botlarla ne yapacağım, yürüyebilecek miyim? Ama hastaneden zaten yürüyerek çıkıyoruz. Yani hiçbir sıkıntı olmadı. Ee, eve gittiğimde evet yardımcı olanlar vardı ama çocuklarımı her sabah ben okula gönderdim. Kahvaltılarını ben hazırladım. Ee, ve bunu botlarla yaptım. Yine hiçbir sıkıntı olmadı. Ev içerisinde Selim hocamız ilk haftalarda saat başına yaklaşık üç dört dakika dedi. Ben saat başına yaklaşık on on beş dakika ayakta kalıyordum ki bu çok fazla bir zaman. Akabinde iki üç hafta hiç dışarı çıkma dedi. Ben ikinci hafta yemeklere gittim. Ayaklarımı uzatıyordum. dört kişi yemeğe gidiyorduk. altı kişilik rezervasyon yaptırıyordum. Öndeki sandalyeye ayağımı uzatıyordum. Üstüne de böyle bir e, şal gibi bir şey koyuyordum insanları rahatsız etmesin diye. Sosyalliğimden hiç vazgeçmedim. Hep sosyaldim. Arkasından üç hafta mumbottan sonra arkasından terliklere geçtik. Terliklerle birlikte zaten daha da sosyalleşmeye başladım. Şimdi üç hafta sonunda artık ayakkabılarla dolaşmaya başladım.